Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım, Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Ee, birkaç gün önce yüklediğim videoda ben söylemiştim, e, Kulp'a gidince anneler günü için, annem güle gittiğim gün demiştim anneler günü için bir hediye alacağım. Ve böyle bir yelek aldım ona arkadaşlar. Dün Kulp'a gittim. Kendimi çok kötü hissettiğim için doğru düzgün çekim yapamadım arkadaşlar. Çok az çekim yaptım. Ee, onu da sizlerle paylaşırım zaten. Çok hastaydım. Görüyorsunuz işte her taraf <laughs> bağlamışım. Şu anda da ağrı kesicinin etkisiyle birazcık kendimi toparladım arkadaşlar. Ve böyle bir yelek anneme aldım. Umarım beğenir. Demiştim götüreceğim. Orada e, ona giydirdiğim zaman video çekeceğimi söylemiştim. Ama böyle kötü olduğum için ben gidemeyeceğim. Jinda'ya verip göndereceğim. Umarım beğenir. Sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Çünkü söylemiştim, alacağımı söylediğim için e, sizlerle de paylaşmak istedim. Yeleği umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım kendisi de beğenir arkadaşlar. Etiketi de üzerinde. Gene de göstermek istiyorum. Ha, bak buradaymış etiketi. He. Bu şekilde ben çok beğendim. Umarım kendisi de beğenir. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Dit dit dit.
Gel elimi tut.
Buraya.
Elimi tut.
Nasıl korktu? Ama şimdi araba süreceğim. Arabada el tutulur mu be? Anne arabada el tutulur mu?
Ne? Hı?
Arabada.
He. Tutulur.
Otobüste el tutulur mu? Bak elimi. Arabada el tutulmuyor. Şimdi tutulmuyor araba.
Tutulmuyor. Tam gel bu tarafa. Gel bu tarafa.
Sen sen. Araba mı şuna kaçmalı? Ama şuna krampa bırak. Krampa
Hı?
Anne araba krampadır.
He.
Krampa gibi. Araba krampa var ya o, onun gibi.
Tamam.
E bu araba tutsam bu da alacağım. Şimdi bunu aldık.
Hı?
Anne bu, bu arabada ne alacağım? Bak. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bunu da alacağım. Bunu da. Bunu da. Bunu da.
Lamine Yamal başta iyi oynuyor ya. Lamine hala iyi oynuyor. Lamine Yamal hala çok oynuyor.
Al.
Hadi Halide okur beş lira.
Kafama vurdum.
Kafana vurdun.
Evet.
Ben senin kafana vurdum.
Evet.
He.
Evet vurdum.
Tamam.
Her zaman vurdum. Ama yine çarpan bir araba almadım.
He.
Araba kırıldı. Kırılmış bile.
Gel elimi tut.
Bırak bırak bırak.
Gel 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 bu tarafa, gel bu tarafa. Gel. Gel bu tarafa.
Anne.
Mirhan.
Sen mesela almayacağım, bunu almayacağım. Hiç almayacağım.
Sen bana abur cubur almayacaksın.
Yok.
Öncelik faturamıza arkadaşlar. Gelip faturamızı ödeyeceğiz. Sonra diğer işlerimize.
Ama ben bir şey kırmızı içerim.